Mehmet şeyi göstersene.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mehmet ve Yalın'la beraber oynuyoruz. Mehmet aslında Memiş.
Şey.
<laughs> Ya deme ya. Kanalımı da bozuyor.
Tamam. Mehmet'in kanalını aşağı koyacağım. Mehmet de canlı yayın yapıyor şu an.
Evet, izleyin beni. Ve Toprağın videosunu da izleyin. İzlemeyenleri öldüreceğim. Şaka yapıyorum.
Oğlum, emote yapınca gözükmüyor sende.
Şu ayarlardan oğlum copyright nasıl kapanıyordu?
Oğlum çok çok arkadan geliyor.
Sese geliyorsun kanka. Sese gel, en alta in. Audio'ya gel, en alta in. En altta.
En altta değil. Bir dakika.
Licensed, hayır, en altta licensed audio diye bir şey var oradan.
Dur bir daha yapayım.
Mehmet canlı yayınını paylaşayım mı?
Paylaş istersen.
Olur.
İzleyenler ama bu arada baştan söylüyorum, chat'i göremiyorum.
Toprak bizi
Chat'te bir sıkıntı var. O yüzden chat'i okuyamazsam özür dilerim.
ben, sadece chatte ben varım.
Biliyorum. Ben direkt ama chat'i okuyamıyorum ya.
Baba.
Sıkıntı oldu. Bir tane ayarı yanlış yaptım.
Toprak bizim şey grubuna atayım mı?
Evet.
WhatsApp.
Evet.
Tamam atıyorum.
İzlemezler ya.
Belki izler.
Belki.
Bugün win alıyoruz.
Evet.
Bugün crown winlerimizi arttırıyoruz.
Ya!
Eyo.
Ve nereye atlıyoruz?
Duma du
Tamam. Doom'a gidelim. Doom daha iyi.
Tamam. O zaman madalyon kimin o? Ben eldivenleri isterim bu arada.
Ben madalyonu alırım.
Ben de madalyon.
İlk toprak dedi.
İlk ben dedim.
Sana pistol kaldı, tabanca.
Evet.
Neyse oğlum. <laughs> Sen de Yusuf.
Bu arada o pistolü kullanırken Yusuf Tekin gibi oluyorsunuz arkadaşlar yani.
Yusuf. Evet işte. <laughs> Yusuf Tekin pistolü sana kaldı. Oğlum Doktor Doom aslında Yusuf Tekin mi? Oh my god.
Tün tün tün.
Tabii oğlum maskeli.
Gerçek olabilecek kadar iyi teoriler.
<laughs> Oğlum şey olacak. Düşünsene gerçekten şey çıkıyor böyle. Yusuf Tekin Doktor Doom <laughs> cosplay yapmış böyle. <laughs> Silah sıkıyor.
İyi. Bu arada Tony Stark Iron Man öldü ya.
Fortnite'e Yusuf Tekin karakteri geliyor. Evet.
Artık Doom olacakmış.
Evet. Iron Man olduğu için ama artık Iron Man olmayacak. O artık Plastic Man olacak.
Uy! Loot'a gel.
Ne oldu?
Bu arada artık Iron Man yok. Plastic Man var. Yanlış söylemeyelim lütfen adını.
Tabii.
Yani şimdi yanlış oluyor biraz. Şşt, şşt, neredesin lan?
64.
Maymun!
Loot'um
64 canım var.
Maymun!
aşırı iyi şu an.
Maymun! Maymun!
Bro.
Adam var bu arada. Adam var.
Oğlum adam bana pickaxe atmayı deniyor ya.
My name is Skibidi Tuvalet.
Aga be tek yedi.
Hop hop, içerideki chest benimdir. Büyük chest benimdir.
Hayır.
Oğlum ne yaşıyorsunuz oğlum?
Ay.
Ya. Oğlum ama ilk ben gelmiştim.
İlk sen mi geldin Mehmet ya?
Ama sen de ortanın mamayı aldın. <laughs>
İlk sen mi geldin?
Sensin o.
Pislik herif ya.
Ey.
Bu arada yanlışlıkla Mehmet'in ismini yanlış söyledim. Memiş.
Benim ismimi öyle söylemez misin?
Ne diye söyleyelim?
Memiş'in YouTube kanalını aşağı koyacağım.
Ben de Top İvedik'in kanalını aşağıya koyacağım.
Benim kanalımı da koyabilir misin arkadaşım?
Topi koy. O topi top.
Ha, Yalın'ınkini de koyacağım.
Koyamam artık. Başlattım bile.
Ben normal video çektiğim için koyarım.
Evet. Ben yarın koyarım ama yarınki yayında. NPC'ye pickaxe fight.
Yarın ben de çözersem yayını yapacağım.
NPC ile pickaxe fight. Evet, run.
Ne dedin Toprak?
Ben de yarına yayın işini çözersem atarım ya.
Burada çözersin kolay ya.
Oğlum ama bana şey diyor, hesaba giriş yap diyor. Tıklayınca da hesaba zaten giriş yapıldı diyor. Anlamadım ben.
Oğlum pardon PlayStation kafayı yemiş ya. Bütün NPC'leri öldürüyorum.
Mehmet senden hıncını alabilir miyim?
Ne?
Ne?
Ha, şey, sana borcumu ödeyebilir miyim?
Ne borcu?
Az önce bir şey çaldım onun borcu.
Ha,
Ha.
dızcı.
<laughs>
<laughs> Hadi gel, hadi gel, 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 gel.
Eyvallah. Aa bu daha iyi, sağ ol. Ben bunu daha çok seviyorum.
Hangisi?
Az önce verdiğini daha çok seviyorum ben.
Oğlum ben bir tane ilk atladığımda bir tane Doom sandığı açtım. İçinden Legendary pompalıyla Legendary pistol çıktı.
Evet oğlum gördüm ya.
Ballı.
Ben oraya tam atlayacaktım, sen atladın. O yüzden ben de uzaklaştım.
Ey.
Senin loot'unu çalmamak için. Hadi gelin Doom'u da
Bu
Bu arada niye kimse atlamadı bu ara buraya?
alalım. Oğlum herkes Doom'dan korkuyor çünkü Doom'u OP sanıyorlar.
Yani,
Doom çok bu en kolay olan o bence.
Hayır, en kolay olan Mysterio oğlum. İki kere vuruyorsun zaten Allah'ına kavuşuyor adam.
evet.
Mysterio şu değil mi?
He.
Mysterio kafası top olan.
Ha. Hani şey bir arkadaşım deniyor. Neyse söyleyeyim.
Öldü.
Ben NPC'leri kesiyorum.
Doom Yusuf Tekin'e dönüşüyor.
Al.
Oo!
Doom Yusuf Tekinleşiyor. Ey.
Oğlum.
Ey, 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 ey.
Birisi Flowberry.
Eldivenleri eldivenimi verebil eldiven
Gelin Flowberry basacağım.
Al.
eldiven.
Flowberry. Oo.
Eldiven dünyanın en iyi şeyi bu arada. Aşırı OP.
Şunu atayım.
Ama bu sandığı mı açtın?
Bu arada hafif makineli mermisi olan var mı?
Ben açtım. İçinden hiçbir şey almadım.
Benim yok.
Direkt o çıktı. Benimki neredeyse full, gel atayım.
Eyvallah. Üh.
Toprak yeter, bende var da. İyi bot var.
Ya bu bot bize sinirlenmek üzere.
Girl.
AR mermisi olan var mı?
Sinirlenemedi.
Benim 30 var.
Gel.
Eyvallah. İş görür. Adam.
Ayak sesi var.
Ayak kokluyorum.
Bot mu? Bot muhtemelen.
Ayak kokluyorum.
Aferin.
Mehmet o konularda çok pro olduğu için, çok yetenekli olduğu için direkt adamın yerini o şekilde bulabiliyor.
<laughs> Evet. Şöyle birazcık iyi be.
Tabii oğlum.
Ah, kokluyorum böyle. Adamı 300 bin metre öteden bile görebilirim. Sırf ayağının kokusundan.
Köpek misin oğlum sen?
Hayır oğlum.
Bot.
Ben ayak koklama ustasıyım.
Uy.
Bunun için okula gittim.
Hangi okuluna?
Ayak Ward. Hogwarts değil, biz Ayak Wards'a gittik. <laughs> Feet Wards'a gittik. Feet Ward.
Oğlum bu arada niye hiçbiriniz Doom sandıklarını açmadı? Hepsi duruyor yerinde.
Harbi mi lan?
Evet.
Ben hiçbirinin yerini bilmiyorum ki.
Gelin şu pistolü alın. Ben double pistol buldum. Legendary.
Ya ben de mor double
Yerlerini bilmiyor
Ey adam var.
pistol verdim.
musunuz?
Oğlum hepsinin yerini ben bilmiyorum. Sadece bazılarının yerini biliyorum.
Biraz ezberle.
Oy, jetpack bulmuş Sigma.
Lazım.
Gelin Mysterio'ya dalalım. Gelin Mysterio'ya dalalım.
Ney Mysterio?
Ayo.
Dalalım hadi. Onun silahı ne?
Onun silah pompalı. Pompalısı benim.
Oğlum ben de
Pompalısı benimdir ama.
Hayır, pompalısı benim de ya.
Tamam o zaman madalyonu benimdir.
tamam madalyon senin olsun.
Diğer şey yok mu? Başka bir şey.
Yok galiba.
Yok.
Galiba.
Varsa alırım.
Ama bana Yusuf'taki için şeyini kazıkladınız zaten.
Mysterio'dan çıktı.
Oğlum sen Yusuf Dikeç'in silahına kötü mü dedin?
Tam değişelim o zaman senin şeyinle, ne de madalyonunla.
Lan.
Hayır.
<laughs> Hayır o
Ay, o zaman sen de kötü bir şey dedin.
Hayır kötü demedim. Ben madalyon daha iyi dedim.
Yusuf Dikeç olmayı hak etmiyor Toprak.
Kötü
O yüzden. Sen hak ediyorsun.
Yusuf.
Sen hak ediyorsun.
Tam o zaman sen de Ney Mysterio'nun şeyle değiştirelim. Ney Mysterio diyorum ya.
Yok ben Mysterio'nun ben eldivenle eldivenli kullanarak insanların ayaklarına daha rahat ulaşıyorum.
Hop biri sıkıyor bana.
Tam rahatlığa gerek yok, boşver.
Yok yok lazım.
Nerede adam? Gördüm.
Toprak ölürsen
Vuramadım.
Monkey!
tamamdır.
Toprak adam sana ne attı lan?
Neden mi?
Oğlum adam çok uzakta.
Ha.
Vuramıyorum kalkanla. Menzili yetmiyor galiba.
Toprak ölüyor.
9 vurdum.
Ben de <laughs> 90 ve 50 vurdum. Neyle?
Ama kim uçuyor lan?
Aa, oyunum kasıyor.
Öldü.
Ey.
Mini.
Bu arada çok iyi merdiven.
Mini mini bir kuş konmuştu. Pencereme yolunda.
Hem devam edelim.
Can bas.
Yolculuğumuzu bitirmeliyiz.
Aldım onu iki.
Oğlum sırf 11 can için medkit basıyorum ya.
Oğlum basılır bu arada.
Evet. Çünkü medkit'e ihtiyacım.
11 can önemli.
Oo. Evet. NPC.
Rakibinden 11 can bile fazla canın olursa iyidir.
Ne diyorsun lan?
Of, mor silah satıyor burada şuradaki bir NPC.
Ne satıyor?
Benim tüm lootum altın, ne diyorsun sen?
Mor taramalı.
Ya bana taramalı lazımdı ama neyse.
Mor taramalı AR satıyor.
Al o zaman.
Oğlum gel al.
Al o zaman. Lazımsa al.
SMG mi?
Hayır.
Yok, taramalı normal AR.
Ha yok, o zaman gerek yok bana.
Araba var mı burada? Aa, araba var. Geliyorum pay to win arabamla.
Ben boşun yanına geldim.
1 milyoncudan aldığım arabamla geliyorum. Bekleyin beni.
G kasayla mı geliyorsun G kasa?
Aa, bana şey geldi. FNCS backbling'i geldi.
Nasıl?
O bende var.
Hey.
Ey, görevleri yap.
Lan bu nereye gitti?
Gideceğiz orada.
Çok mistik bir varlıksın sen Mysterio.
Monkey!
Bas gaza, bas gaza.
<laughs> Bas gaza aşkım, bas gaza.
Oğlum telif yiyeceğiz şimdi, ne söylüyorsunuz?
Kim tutar?
Copyright.
Aa, telif diyeceğiz. Zaten sadece bir izliyoruz.
Harbi oğlum bir kişi istiyor. Copyright yesek daha mutlu olurum oğlum. Copyright yesek bizi umursamışlar demek.
Aynen oğlum. Aynen oğlum.
Oğlum boss nerede bu arada?
Telif atsalar ben sevinirim.
Ha, öldü.
Aa, öldü. Tamam, madalyon. Aa, alırım.
Oğlum telif atsalar sen sevinmez misin?
Loberi. Yo.
Oğlum telif yesen. Oğlum şarkıcı tarafından bir video için falan ben mutlu olurum oğlum.
Yok yok.
Oğlum para mı kazanıyorsun sanki?
Oğlum şey, bir tane video şey,
Harbi oğlum. Oğlum bir de copyright atsana yapacak oğlum. Sanki canlı yayınım 3'ten fazla izlenecek.
adamın 6 abonesi var arkadaşlar. Yardım eden adama. Benim de 53 var, yardım edin.
Hayır 7.
Lütfen.
Ha, artık 7 oldu.
Var.
Doğru, Yalın da abone oldu ona.
Evet.
Benim de
Eee.
Büyük ihtimalle
53 var. Bana da bir abone olsanız ne olur ki ya.
<laughs> Ya harbi.
oğlum,
Ya paralı sanki ya.
<laughs> Sanki paralı.
Paralı olsa anlarız yani.
Abone olun. Bak bedava.
bir de hype atsınlar.
Abone olun.
Ya Epitop'a abone olun diyoruz. Bir de artı bize para verin diyor. Toprak bir tane daha madalyonlu geliyor. Dalalım.
Bir de hype atsınlar.
Emin misin?
Ben
Ey arabam.
O ne oğlum?
arabam Dacia.
Oğlum bilmiyorum ki ben de. Bir yayıncıdan duymuştum.
O adamın.
Adamlara dalalım gel. Toprak uçar toprak.
Adam var.
Araba fren tutmuyor.
Dal dal dal. Dal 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 dal.
Bu madalyonlu galiba.
Ey.
Evet, madalyonlu bunlar.
Benim skinimi çalmış.
Ey. Ey beta.
Bunun Hı.
Ey seni gidi beta. Birini nokladım.
Ben med basacağım 20 can için.
Diğer beta nerede?
O çok önemli. Bu arada Flowberry basacağım, isteyen gelsin.
Aa kral.
Ben deminki adamdan da crown
Ya oğlum ben alacaktım. Bırak.
Arabam Dacia
çıktı, aldım ben.
Ya oğlum adamı ben öldürdüm ya.
seviyorum ki.
Lütfen.
Ama az önce kap.
Mehmet Crown sende zaten.
Aynen kral sende.
Oğlum adamı ben öldürdüm oğlum. Adamı ben öldürdüm.
Mehmet Crown sende zaten.
Ama ona bakarsan az önce adamı ben öldürdüm. Madalyonu toprağa saldım.
Evet, ondan taş da çıktı.
Aa.
Ya oğlum ya.
Evet ver.
Kötü taramalıyı verdim bırak. Neyse ben onu da sevmiyorum.
Tamam oğlum tam değişelim.
Yok istemiyorum. Oğlum benim taramalımı beğenmezsin oğlum.
Mehmet de çok ağladı ya.
Mavi mi? Ay, ne hangi renk?
<laughs> Altın.
Hiç beğenemedim ya.
Oğlum niye sen beğenmiyorsun?
Altın taramalıyı ne yapayım ki ben?
Hayır oğlum ama çok... Oğlum altın hızlı taramalı. Küçük şarjörlü artı bir de şey. Keskin nişancı dürbününe sahip.
Tamam hadi ver.
Yok.
Adaya gitmeye gerek var mı?
Oğlum o taramalı değil, bu taramalı bu.
Lootumuz zaten fazla iyi.
Tamam bir şey fark etmez. Neyse hadi gel.
Hadi gelin adaya gidelim.
Şimdi win alıp crown win'imizi arttırmalıyız.
Evet. Oo toprakta iki tane madalyon var.
Evet.
Toprak bir madalyonu şeye bıraksaydın bari ya yalına.
Ha, ya,
Bende var.
Hayır oğlum sende madalyon yok.
hayır, Mehmet'te var, sende yok.
Bende var.
Alsana.
Oğlum alsana.
Hayır oğlum bende. Ha bende yokmuş. Ben de Mehmet'i zannettim. Zaten hiçbir şey değişmiyor ki.
Adaya gitmeye gerek var mı?
Yan yana geziyoruz.
Olsun oğlum. Sende de olsun. Mesela toprak öldü.
Çok küçük gözükmesin alanımız. Tam yerimiz gözükmesin.
Aynen. Oğlum bir de daha da korkutucu olsun oğlum. Adaya 3 tane madalyonlu adamın haydar haydar koştuğunu görsen mi daha çok korkarsın?
Evet.
Yoksa 3 tane madalyona sahip tek kişinin koştuğunu gördüğünde mi korkarsın?
Evet yani çünkü tek kişi görürsen sanki tek biri varmış gibi düşünürsün.
3 madalyon.
O yüzden dalabileceğini düşünürsün.
Aynen oğlum.
Ama şimdi 3 tane madalyonlu herif görsen ben bunu
Daha
Ayı gibi böyle koşuyor amına koyayım.
alamam dersin böyle. Böyle adaya gitmeye karar verirsin, bakarsın ben adaya gidemem dersin.
Haydar.
Hayır, Rift'e gitmeliyim.
Adam var mı? Oğlum sen öleceksin ha adam varsa.
Yok. Ben mi?
Toprak mı?
Evet.
Adam yok ki oğlum.
Oğlum toprakta never back down, never give up taktiği var oğlum.
Evet.
Onu hiç kimse yenemez.
Şu kral menümüzü bu maç arttırıyoruz.
Evet. Oh,
Benimki 1.
Bende yok ama.
it's my soul
Yalın'ınki 2. O yüzden Yalın'a vermedik crown'u.
Evet.
Niye?
Seninki zaten 2.
İki tane crown taşıyabilir miyim?
Senin?
Senin şu emote'un 2, benimki 1. Mehmet 0'dır muhtemelen.
Benimki sıfır.
Evet.
Sıfır sıfır.
Çok güzel tahmin.
O 0 2 1.
Bu sezon hiç kazanamadım ki. Ben hiç kazanamadım.
Bu sezon hiç kazanmadın mı?
Kazanamadım.
Aga be.
Aga be, aga
Şu
Aga be.
be.
eldivenler çok kötü bu arada.
Oğlum harbi ya.
Oğlum sen iyi diyordun.
Eldiveni taş makineli gibi bunun gibi kullanmaya kalkıyorsun, olmuyor. Füze atıyorsun, füzeyi tutturamıyorsun.
Ama bir de rastgele gidiyor zaten bence.
Aa şurada fight var, girelim mi?
Mehmet. Mehmet havada kaldı. Ha düştü.
Crash vermemiştir inşallah ya.
Toprak oğlum şuraya gidelim mi? Ne de fight var.
Nere?
Tamam. Yayın crash.
Mehmet bu arada az önce havada dondun.
Biliyorum biliyorum, yayınım crash verdi çünkü. Ama yayınım crash verdi. İnternetim Allah'ına kavuştu.
Yayına bir şey oldu mu?
Olmamıştır inşallah.
Güzel. Yayını kontrol et devam ediyor mu diye.
Siz baksanız Yalın sen baksana ya.
Oğlum kayıt devam ediyor mu diye baksana direkt.
Kayıt devam ediyor da Yalın bir şeyi kontrol etsin oğlum. Yayın Aa, biri geliyor size bu arada uçarak.
Dur bakayım.
Biri geliyor size uçarak.
Yalın kalk, yalın kalk.
Aa!
50 vurdum.
Ya!
Sen mi bastın onu?
Ya aman Allah! Toprak demir duvar kur.
Öldü.
Oğlum ben yine...
Öldü öldü yalın.
Ey!
Biri daha geliyor ama galiba.
Never back down, never back.
Never give up.
Never give up.
Oğlum baksana adamın lootu.
Oğlum boş ver loot'u, öleceğiz.
Adamın lootu nereye gitti? Arkadaşı geliyor geldi galiba.
Ya şey nerede? Memiş nerede?
Oğlum çeliğe çeviremiyorum şu duvarı. Ha çeliğim yok mu? Demin atınca geldi.
Toprak.
Efendim.
Oğlum oyunum çok pis crash verdi az önce ya yine.
O yayın oyunu yavaşlatıyor.
Oğlum bu arada yayını birisi izliyor ha, bizimkilerden.
Kim Güneş falan mı izliyor?
İyi.
Ha, bizimkilerden derken bizim WhatsApp'taki mi?
Birini nokladım.
Aynen.
Güzel.
Abi sen mi kırıyorsun?
Öldürdüm. Yok yok, ben sıktım, ben sıktım. Hiç kimse kırmıyor altı.
Fall damage yememek adına. Ha, ha, yemedim.
Biri geliyor. Araba sesi duydum.
Yalın gelsene. Atla aşağı.
Neredesin?
Şu delik açtım oradan altta. Hı,
Tamam zaten aşağı atladım da.
Oğlum herkesin fight attığı yere gelmişiz lan.
ne güzel. Eğleniyoruz işte.
Adam sıkıyor. Nereden sıkıyor? Birisi adam sıkıyor.
Gördüm şurada.
Adam sıkıyor.
Şuradan şurada bak işaretlendi.
Orhan. 35 nak.
Öldü. Kalkanı olan var mı? Shield.
Var var var. Ha, ama bende sadece mini var.
Mini var.
Mini de olur.
Aynen bende de mini var. Oğlum.
Mini de olur. Bir tane yeter mini. Ha, sağ ol.
Never back down. Adamın altını kır. Adamın altını kırın.
Bir dakika.
Altını kır Mehmet.
Ben vallahi sıkıyorum adamlara dikkatlerini dağıtmak için.
Nerede? Kırdım.
Kırdım. Ama build yaptı ya.
Adam ama geri indi. Alana gitmemiz lazım bu arada. Alana gidelim. Yani beraber gezelim ki sıkıntı olmasın.
Tamam gelin.
Fall damage yiyecektim az kalsın. Oğlum bu arada tam fight yerine inmişiz lan.
Evet, bu arada bende 3 tane medkit var, lazım olursa atarım.
Tamam.
Tamam.
Oğlum bu arada taramalım çok iyi ya. Ta 300 metreden adama tık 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 iki tane headshot vuruyorum.
Alacağız oğlum bu maçı. Hatta bir adam öldüreceğiz.
Alacağız alacağız.
Adamdan crown çıkacak, Yalın da alacak crown'unu.
Evet.
Burada Crown şurada bir tane adam var. Adam Crown düştü, onu aldı büyük ihtimalle.
Arkadan geliyor.
Onu öldüreceğiz.
Oğlum yine Doom'un şeyine geldik bu arada. Doom'un kalesine.
Başladığımız yere geri döndük.
Harbi. Hep böyle oluyor bu arada.
Gerçekten
İndiğimiz yere hep geri dönüyoruz.
kötü değil yani. Oğlum 7 kill nerede aldım? Ben bir kill almışım.
Oğlum toprak sesin çok kötü geliyor be.
Onun cızırtı geliyor.
Onu ben de fark ettim. Adamlar
Adam var.
Nok.
arkada bir adam var.
Adam sıkıyor arkadan.
Arabalar.
Araba var.
Türkler ordusu. İki kişi nokladım. Kalkanın ikisinden de sekti, 50-50 vurdum.
Toprak hiçbir şey duymuyor.
Umarım yayında duyuluyordur en azından.
Harbi hiçbir şey anlaşılmıyor.
Yayın diyorum şey videoda.
O helal. Bir kere kafasına vurmam lazım, bırak.
Dur. Güzel.
Adamlarla.
Gelin gelin Memiş.
Geliyorum.
Benim dolu.
Memiş gelsin, sen gelme.
Ben madalyondan dolayı kill aldığım için dolu. O iki tane ok düştü.
O.
Bunlar kalsın bende. Kim var?
Yalın taşları al yalın. Taş al.
Hadi koş sen koş sen koş.
Mehmet taş nerede?
Aldın mı yalın?
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Aşağıda mı? Aşağıda.
Hah, toprak sesin düzeldi bu arada senin.
Tam güzel. Aşağıda yalın.
Oha canım çok azaldı.
Aldım.
Medkitiniz var mı?
Var.
Olmalı.
Al.
Oğlum zon geliyor, zon geliyor ama koşmalıyız.
Tamam gerek yok gerek yok al.
Son iki kişi, son iki kişi. Son iki kişi.
Hadi win almamız lazım. Toprak gene sesin gitti ha.
Toprak sesin yine bozuldu bu arada.
Adam var.
Adamlar burada.
Nerede?
Aa! Oğlum çok, biraz vurdum.
Yalın. Yoksa crown gider. Gel. Ben editleyemiyorum.
Adam crack, adam crack, adam crack alırsınız, adam crack. Toprak tepenizde tepenizde.
Al al al.
Toprak adam crack, bir vurursun, bir vurursan alırsın. Bir kere vurursan alırsın.
Tek kişi mi? Tek kişi değilmiş ki.
Aynen, tek kişi, tek kişi, tek kişi.
Öldü birisi az önce.
Evet, sen öldürdün adamı.
Evet öldü.
Adamı sen öldürdün.
Hayır, Zona öldü.
Oğlum neyse hadi hadi sana güveniyoruz koçum.
Hadi.
Adam nerede ki? Ben öldürürüm bu arada.
Öldü öldü adam. Zona öldü.
Diğeri diğeri.
Başkası. Oğlum onlar takım değildi. Herkes tekti senin dışında. Bizim dışımızda daha doğrusu.
Öyle miydi?
Adamın ayak sesi geliyor.
Evet. Bizim dışımızda herkes tekti.
Nerede oğlum? Gördüm.
Taramalım yok. Ay şeyim yok. Hadi.
Helal. Bir kere bir kere dal, bir kere dal.
Son.
Dal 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 dal.
İşte bu!
Ey! Helal.
İşte bu. İki oldu mu? İşte bu.
Hayır.
İki oldu.
Ya ben de sıfır oldu ya.
Kolaydı.
Ben de hala sıfır.
Ya siz ikiniz de atlayamadınız değil mi? Aga be.
Evet.
Ben yalını rezliyordum, adam geldi.
Oğlum ben sana dedim adam tepende one tap diyordum.
Ben biliyorum, ben adam gelene kadar yalını rezleyebilirim diye düşündüm. En azından o da Crown alsın diye. Uy, bu Beflin güzelmiş.
Oğlum ey canlı yayında iki kişi izliyor. Lan sıfır olmuş ya.
<laughs> Aga be.
Aga be.
Oğlum sen izliyorsun ya.
Hayır.
İşte bensiz sıfır.
Uy bu 30. Oğlum niye 30 yıldız bu? 25 olması gerekmiyor mu?
Ey bir bak saldım Mehmet.
Bir Mehmet'in yayınına bakayım ben.
Bir skinlerini göstersene Mehmet.
Ne?
Skinlerini göstersene şey. Locker'dan. Şu an gösteriyor mu?
Hı hı.
Biraz geç geliyor.
Mehmet.
Kaç tane skinim var toplam? R2'ye bas direkt. Sayma.
Hayır hayır öyle değil. Bende arşivlenmiş karakterler var. Arşivlenmiş karakterleri topluyorum.
Aga be, Mehmet yayını sadece izliyor.
Ha.
115 artı 49 144 140 pardon 54 54 154 154 karakterim var. Toprak senin sesin çok pis kasıyor ya.
Güzel.
Neyse o zaman videoyu bitirelim burada.
Evet.
Mehmet'in yayınlarını, videolarını, kanalını koyacağım Mehmet'in aşağıya. Yalın'ın da kanalını koyacağım. Bugünlük bu kadardı. Crown win'imizi aldık. Görüşürüz.